Temaslarda bulundular.
Ben seni izleyeyim, sen kafayı yorma. Hayır ben
Evet, Eyyübiye ilçesi bizim baştan beri çok önemsediğimiz bir ilçe. Ee, daha önce de biz arkadaşlarımızla bir araya geliyorduk sık sık ve ilk toplantımızı da burada yaptık. Eyüp Peygamber makamının hemen yanı başında, çok güzel bir yerde. Şimdi de e, Büyükşehir Belediye Başkan adayımızla beraber e, ilçelere ve teşkilatları ziyaret etme kapsamında buraya geldik. Hem arkadaşlarımızla istişare yaptık, hem e, kendileriyle e, ileride yapacağımız e, programlarla ilgili e, konuştuk.
İlçe Başkanımız e, Sayın Ali Tutak e, çok değerli, çok iyi bir yönetim kurulu kurmuş. E, gerçekten Eyyübiye'nin e, çok hizmete ihtiyacı var. E, İnşallah elimizden geldiği kadar bu ilçeye çok büyük önem verip e, çalışacağız. Teşekkür ediyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız İbrahim Özyavuz ve Yönetim Kurulu, ayrıca da Büyükşehir Belediye Başkan adayımız e, Kemal Saraçoğlu Beyefendinin ziyaretimize gelmesinden dolayı onlara çok teşekkür ederim.
Selamun Aleyküm. Maşallah.
İnşallah hem dua bekliyoruz sizden hem destek bekliyoruz. Urfa'nın adayı olarak bekliyoruz. Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz. İnşallah.
Bunu böyle biliyorum. Allah muvaffak etsin. Geçmişe
Sağ olun. Başkanım. Sağ olun. Oturun çay için. Sağ olun. Oturun çayınızı için. Çay alacağımız olsun. Aleyküm inşallah.
Evet hadi abi. Hoş geldin başkanım.
Allah razı olsun.
İnşallah bu yoldayım.
İnşallah. Sağ olun.
Halkların